Bugün size Microsoft'un mobilite vizyonu hakkında bilgi vereceğiz. Esasında benimki biraz açılış konuşması gibi. Ee, diğer sunumlara yavaş yavaş girişleri yapacağım. Ondan sonra ekip arkadaşlarım bütün mobilite vizyonunu, ki bunun içinde neler var? Cihazlarımız var, burada gördüğünüz bir sürü yeni cihaz var. Onlardan biraz bahsedecekler. Kamu tarafında yapılan çok başarılı uygulamalar var. Onlardan bahsedeceğiz. Bizi her zaman ayrıştıran ve çok çok önemli olan güvenlik kısmı var. Ondan bahsedeceğiz. Bir de esas sürpriz konumuz benden hemen sonraki sunum. Çok yakın zamanda duyurduğumuz Windows ondan bahsedeceğiz. Ki Windows on e, bütün cihazlarda, sadece tablet, telefon, laptop değil, sensörden başlayıp bütün Xbox P P I ekranlara kadar giden bütün cihaz ekosisteminde işletim sistemi konseptini tamamıyla değiştiren, sıfırdan yaratan bir işletim sistemimiz. Gelecekte neler gelecek ondan bahsedeceğiz. Ana hatları bu. Ben sadece biraz mobilite nereye gidiyor vesaire ondan bahsedeceğim. Ondan sonra da sözü arkadaşlarıma devredeceğim. Dünyada teknoloji hızla değişiyor. Bugün sabah bunların hepsini konuştuk. Bulut bilişimden bahsediyoruz. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Mobiliteden bahsediyoruz. Bugünkü ana konumuz bu. Sosyal medyada, sosyal ağlardan bahsediyoruz. E, büyük veriden bahsediyoruz ve farkındaysanız Gartner'dan vesaireden farklı olarak Microsoft bunun altına güvenliği de ekledi. Güvenlik kısmı için biraz size daha fazla bilgi vereceğim. Bu değişen dünyada birçok cihaz da artık hayatımıza girdi. Birçok cihazın girmesinden önemli birçok kullanıcı profili oluştu. Bir beş sene öncesinin iş dünyasına baktığımızda esasında bir tane desktop'ın veya bazı ke-, e, senaryolarda bir tane laptop'un durduğu senaryolardan bahsediyorduk. Artık hemen hemen hepimiz minimum üç tane cihaz kullanıyoruz. Hepimizin bir tane laptop'umuz, desktop'umuz var. Hepimizin bir tane telefonu var. Hepimizin bir tane tableti var. Kullanıcı profili olarak bakarsanız da bir ofis ortamında şık bir ofis yapmışlar. Bir Amerika'da ama hepsi bizim için de geçerli. Tabletler var. Kimler kullanıyor? Yöneticiler kullanıyor. Saha çalışanları kullanıyor. Laptoplar var, ikisi bir aradalar var. Daha çok bilgi üreten, daha çok bilgi tüketen kişiler. Laptoplar, ultrabooklar ve esas hızla ilerleyen ikisi bir arada kategorisi. Şurada birazdan göstereceğimiz cihazlardan ayrılabilir. Hem laptop olarak kullanılabilen hem tablet olarak kullanılabilen cihazlar var. Akıllı telefonlar var. Akıllı telefonlar zaten Türkiye pazarında ne kadar hızlı ilerliyor. Hem kurumsalda hem son, son kullanıcıda hepimiz beraber görüyoruz. Büyük ekranlar, projeksiyonlar vesaireler var. Ve bir de sensörler dünyası var. Ee, sabah Tamer Bey de bahsetti. Sensörler dünyası esasında en hızlı büyüyen, en hızlı gelişen alan. Tablet pazarı bir satürasyona ulaştı. Hatta Türkiye'de gereğinden hızlı büyüdü son kullanıcı tarafında. Çünkü Türk toplumu olarak oyun oynamayı çok seviyoruz. Facebook'a girmeyi çok seviyoruz. Dünyada tablet pazarı, P C pazarını daha bu sene yakalarken Türkiye'de iki katına çıktı. Ama o pazarda düşmeye başladı. Çünkü insanlar son kullanıcı tarafında bunun ne kadar efektif olmadığını farkına varmaya başladı. Kurumsal dünyada bu cihazları görüyoruz. Şimdi B T yöneticileri ve iş grupları, kamunun kendisi veya kurumsalda da iş grupları, beklentiler birbirinden biraz farklı. İş yöneticileri ne diyor? Kurumun çalışanları, ister bu özel sektör olsun, isterse kamu olsun, her yerden her zaman efektif bir şekilde çalışabilmeli. Daha önemlisi, mobilite dediğimiz şey herkesin eline bir tane tablet, bir tane telefon vermek değil. Ondan çok öte bir şey. İş hayatımızı, iş süreçlerimizi, iş yapış şekillerimizi ve kamunun veya şirketin modelini biz mobil cihazlarla nasıl değiştirebiliriz? Bu önemli bir soru. Hizmet sunduğumuz kullanıcılar olabilir, müşteriler olabilir, vatandaşlar olabilir. Bu yeni cihazlarımızla, mobil cihazlarla daha fazla nasıl mutlu ederiz, onlara daha fazla nasıl fayda sağlarız? İş grupları açısından baktığınızda, I T dışındaki gruplar açısından baktığınızda ana sorular bunlar. Bilgi teknolojileri açısından baktığınızda ise iki tane farklı soru geliyor. Diyor ki benden bu iş gruplarının istediği çözümleri, e, I T dışındaki istenen çözümleri ben onlara nasıl sağlayabilirim? Bilgi teknolojilerinin katma değer sağladığı bir yere. Ama bunu yaparken güvenlikten nasıl taviz vermem? Benim klasik bildiğim, klasik yapımdaki güvenlik çözümleri, yönetim çözümlerini nasıl sağlayabilirim? Önemli soru. Ve düşük maliyet tabii ki. Şimdi kamu sektöründeki mobilite trendlerine baktığımızda biz genel olarak bunları görüyoruz. Tüm kamu çalışanları vatandaşlara daha iyi hizmet vermek istiyor. Bunun için uygun uygulamalar ve cihazları istiyor. Ee, çok sık gördüğümüz, hem Türkiye'de hem dünyada gördüğümüz olay yeri müdahale ekipleri bilgiye anında erişim istiyor ve bu anında erişimle beraber vatandaşa çok daha iyi hizmet sunmak istiyor. Güvenlik güçleri özelinde baktığımızda yine çok yoğun kullanılan, özellikle yurt dışında bir örnek. Güvenlik güçleri tamam biz mobiliteyi sağlayalım ama mobilitenin çok zorlu koşullarda her yerden ve çok güvenli erişim sağlaması gerekiyor. Sağlık, sağlık sektörüne baktığımızda İstanbul'da özel hastanelerde birçok güzel başarılı proje yaptık. Ama burada önemli olan şey şu. Verilen tablet, verilen mobil cihaz, telefon neyse bir amaç mı? Yoksa daha iyi sağlık hizmeti sunmak için bir araç mı? Aynı şekilde eğitimde de biz verdiğimiz cihazlarla beraber yeni öğrenme şekillerini, dijital eğitimi hem sınıf içinde hem sınıf dışında nasıl sağlarız? Verilen sorular bunlar. O yüzden biraz evvel söylediğim bence benim sunumumun en önemli cümlesi mobilite kullanıcılara cihaz vermekten çok öte bir şey. Ve bunu güvenlikten taviz vermeden yapmak lazım. Ben biraz güvenliğe vurgu yapmak istiyorum bu sunumda. Bence en önemli şey şu. Biraz evvel bahsettik, dünya değişiyor ama güvenlik riskleri de çok arttı.
Kurumsal mobiliteyi yönetmek demek esasında siz son kullanıcılarınıza, çalışanlarınıza, kurumunuza üretkenliğini arttırırken aynı şekilde B T güvenliğini, bilgi teknolojilerinin güvenliğini ve kontrolünü en az eskisi kadar, ki en az eskisi kadar yeterli bir cümle değil, daha fazla sağlamayı nasıl sağlayacaksınız, korumayı nasıl sağlayacaksınız? Kurumsal mobilitede bence sizin sormanız gereken sorular şunlar. Hepsini hızlıca açayım, prezentasyonla vakit kaybetmeyelim. Cihazlar. Cihazlardan başlayalım. Birinci bileşeni hepimizin gördüğü görsel. Şu anda Türkiye mobil pazarına, mobil cihaz pazarına baktığınızda ciddi bir şekilde son kullanıcı cihazı var. Ciddi bir şekilde farklı boyutlarda da daha az sayıda da kurumsal cihaz var. Siz bir kurum olarak özellikle kamu için çok çok daha büyük önem kazanıyor. Birazdan bazı yurt dışı örneklerini paylaşacağım. Son kullanıcı cihazlarıyla son kullanıcıya getirdi, son kullanıcı güvenliği sağlayan cihazlarla, işletim sistemleriyle ilerlerseniz kamunun bilgilerini veya kendi güvenlik beklentilerinizin çok altında ilerliyorsunuz. Yoksa kurumsal cihazlarla mı ilerlemeniz lazım? Bu donanım seviyesinde de, yazılım seviyesinde de. Cihazları da attınız. Sizin mobiliteden beklentiniz sadece e-posta ve takvim paylaşımı mı? Yoksa uygulamalarla beraber sizin çalışanlarınızı mobilize etmeniz mi? Bir mobilite çözümü, telefon olur, tablet olur, ultrabook olur, neyse. Eğer e-posta ve takvimin ötesine geçmiyorsa bir şeyi eksik yapıyoruz demek. Kimlik, artık eskiden cihaz bazlı bir yaklaşımımız vardı bizim yapılarımızda. Bütün B T yapılarına baktığında herkesin bir desktop, laptop vardı ve siz onları yönetiyordunuz. Şimdi her kullanıcının en az üç tane cihazından bahsediyoruz. Ve bazı kullanıcılar kendi cihazlarını iş ortamlarına getiriyor. Kendi bireysel telefonuyla şirket bilgilerine erişmeye çalışıyor. Kendi laptopundan şirkete V P N yapmaya çalışıyor vesaire. Siz bireyi yönetmeye başlıyorsunuz. Bireyi yönetmeye başladığınızda kimliği nasıl koruyacaksınız? Veya kimliği nasıl yöneteceksiniz? Bu önemli bir soru. Yönetim ve bilgi, kamu için bu kadar kritik bilgilerin olduğu, ülkenin bilgilerinin olduğu yapılarda siz bu yönetimi ve bilgi güvenliğini nasıl sağlayacaksınız? Bunlar sormamız gereken sorunlar. Microsoft olarak kurumsal mobilitenin yarını dediğimizde biz beş tane bileşen görüyoruz. Akıllı, güvenli ve bağlı cihazlar. Her yerde üretkenlik, e-postanın takvimi çok ötesinde. En önemlisi, I D C'nin de Gartner'ın da bu yönde açıklamaları var. Mobil uygulamalar. Uygulama olmadan yoksa sadece bir cihazdan bahsediyoruz. Veriden anlık bilgi üretme. Çünkü bu cihazlarla artık her yerden bilgi toplanıyor. Ama tüm bu cihazlar için, tüm bu yapı için güvenli ve yönetilen yapı. Microsoft'un mobilitedeki en önemli ayrıştıran nokta bu. Kullanıcı başına üç cihaz, telefonların ve tabletlerin sayısı artıyor ve son kullanıcı cihazları kurumlara beraberinde güvenlik riski de getiriyor.
Bu mobilitenin cihazlar alanındaki gördüğümüz trendler. Özellikle sonuncusu çok önemli. Son kullanıcı cihazları, farklı işletim sistemleri Windows dışında, son kullanıcılar için belli değer, katma değerler sunsa da kurumsal yapılara girmeye başladığı anda büyük riskler oluşturmaya başlıyor. Bunu çok beraber gördük. Kurumsal cihazdan beklentiniz ne olmalı? Güvenli olmalı, yönetilebilir olmalı kesinlikle. Yani ben hep şu örneği veriyorum. Şu cebimdeki cihaz bir phablet, altı inçlik bir phablet. Ben bundan şirketle ilgili her şeye erişiyorum. Şirkete e-postalarım var, şirketin verileri var, Microsoft'un var. Sizin de kendi yapılarınızda benzer şeyler vardır. Ve şu cihaz günün sonunda baktığınızda kaybolunması, çalınması en kolay cihaz. Cebimden kayıp düşebilir. Bir yerde masada bırakırım, biri alıp götürebilir. Yani bir laptopunuzu götürürse daha kolay fark edersiniz. Bunu biri götürürse çok kolay fark edemezsiniz. Ve her şey bunun içinde var. Ve birazdan yurt dışındaki birkaç örnekten bahsedeceğim. Ne kadar çarpıcı şeylerden bahsediyoruz göreceksiniz. Esnek ve tahmin edilebilir olması lazım. Sizin bu cihazı kendi network'ünüze soktuğunuzda veya belli bir güncelleme yaptığınızda nasıl davranacağını tahmin etmeniz lazım. Sisteminize entegre olmalı ve gerçekten dayanıklı olması. Bir kurumsal cihazda bu hangi iş ortağı, donanım üreticisi, hangi yazılım üreticisi olursa olsun cihaz özelinde baktığınızda bunlar sizin için sağlanmalı. Windows'un stratejisi neydi her zaman? Bu strateji üzerinde çalışmaya devam ediyoruz son iki üç senedir. Kullanıcıların en sevdiği cihaz ve deneyimleri sağlamak ama aynı zamanda kurumların talep ettiği güvenlik seviyelerini sunmak. İkinci maddede zaten her zaman güçlüydük. O gücümüz üzerinde devam ediyoruz ve Onur Bey Windows on sunumunda bahsedecek. İnanılmaz çarpıcı yeni özellikler geliyor. Windows onun belki en büyük yatırım alanlarından bir tanesi güvenlik. Güçlü olduğumuz yer üzerine inşa etmeye devam ediyoruz. Kullanıcıların sevdiği cihaz ve deneyimlerle beraber sunmak. Ee, üçüncü sunumda da esasında göreceksiniz. Ee, bizim tarafta da bayağı bir gelişme oldu. Şurada sadece bazı telefondan başlayıp tabletten, ikisi bir arada küçük tablet, birçok yeni cihazla karşınızdayız. Ee, bahsettiğim gibi bu slaytı şu anda hiç değinmeyeceğim. Arkadaşlarım zaten bunları size kamerayla beraber canlı olarak gösterecekler. Ama diyoruz ki, şu mesajı vererek bu slaytı geçeyim. Mobilite dediğinizde sadece tabletten bahsetmiyoruz. Mobilite dediğinizde sadece sekiz inç tabletlerden bahsetmiyoruz. Mobilite dediğinde sadece telefondan bahsetmiyoruz. Her kullanıcının farklı ihtiyacı var, her kurumun farklı ihtiyacı var. Bir kurumda belli noktalarda telefon kullanmak da anlamlı, belli noktalarda sekiz inçlik bir tablet kullanmak da anlamlı, belli noktalarda ikisi bir arada kullanmak lazım. Farklı kullanıcı profillerinin ihtiyaçları çünkü farklı. Siz gidip herkese sekiz inçlik bir tablet vermek, bir yöneticinin bilgiye her yerden erişmesi gereken bir yönetici için sekiz inçlik tablet doğru bir senaryo değil. Belki onun ikisi bir arada kullanması lazım vesaire.
Windows tarafındaki gelişmeler, en yeni Intel prosesörlerle çalışıyoruz. Çok daha fazla aksesuar var. Burada bazılarını gösterebileceğiz. Fiyat bandında inanılmaz gelişme. Bunu vurgulamak istiyorum. Kurumsal taraf değil ama son kullanıcı tarafı için. Tamer Bey de sabah sunumunda bahsetti. Geçen sene biz değişik bir karar aldık. Geçen sene aldığımız karar Microsoft olarak şuydu. Biz dokuz inç altında dedik. Windows'un lisans fiyatlarını sıfırlıyoruz. Şurada gördüğünüz şu taraftaki esasında çoğu makine için artık Windows lisans, Microsoft lisans parası satın almıyor. dokuz inçin altındaki tüm cihazlarda. İki, donanım spesifikasyonlarımızı düşürdük. Eskiden diyorduk ki bir Windows cihaz ne olursa olsun en az iki gigabayt RAM ister. Biz daha premium cihazlar yapacağız. Daha düşük speklerde cihaz yapmayacağız. O requirement'ları, gereksinimleri değiştirdik. bir gigabayta düşürdük. on altı gigabayt hard diske düşürdük. Üç, Çin'de kırk kişilik bir ekip kurduk. Ve Microsoft'un O E M ekibinin, yani cihaz üreticilerini yöneten kişi Çin'e taşındı. Bu Çin'de Shenzhen'e taşındı ve Shenzhen esasında bütün bu donanım ekosisteminin bulunduğu yer. Yepyeni bir organizasyon kurduk orada. Zaten birazdan görmeye başlayacaksınız yerli üreticilerin markasıyla gelen bu Shenzhen cihazlarını. Şunu söyleyebilirim. Geçen sene kurumsal tarafta her zaman güçlüydük. Kamuda her zaman güçlüydük ve zaten pazar payımız yüzde yetmişlerde, seksenlerde özellikle kamuda baktığınızda. Kurumsalda da yüzde elli altmışlarda. Son kullanıcı tarafında Windows tableti çok duymuyordunuz, Windows telefonu çok duymuyordunuz. Bir perakendeye gittiğinizde çok görmüyordunuz. Neden görmüyordunuz? Rakiplerimizin iki yüz elli üç yüz T L cihazı varken bizim en ucuz cihazımız bin T L'ydi. Önümüzdeki ay itibariyle yüz doksan dokuz T L Windows tablet satılacak perakendede. yüz doksan dokuz T L. Bu kurumsalda benim bu cihazları kullanmalısınız diye asla yanlış anlamayın, tavsiye ettiğim şey değil. Son kullanıcı cihazlarından bahsediyorum. Ama son kullanıcı tarafında da inanılmaz bir gelişme var. Çok daha yüksek çözünürlükler, hız vesaire bunlardan bahsettim. Güvenlik, burada mesajı vermek istiyorum, önemli mesaj. Bunlar yurt dışından, globalden aldığımız bazı haberler. Kamu tarafında mobil cihazlarla bazen yaşanabilen sıkıntılar. Çalınan tablet sosyal güvenlik bilgilerini içeriyordu. Amerikan ordusunun emeklileri, emekli askerlerden yirmi altı milyon askerin sosyal güvenlik bilgileri çalındı. Nasıl oldu bu cihaz? Kurumsal olmayan bir cihazla, disk şifreleme yapmayan bir cihazla, mesela Microsoft Windows'la beraber BitLocker'la, laptop, tablet ne olursa olsun çalınırsa disk şifreli hiçbir bilgi çalınmıyor. Rakip bir üründü bizden, rakip farklı bir üründü işletim sistemi. Bir şifreleme yok, bir cihaz çalınıyor ve yirmi altı milyon emekli askerin bütün bilgileri gidiyor. Amerika'da olan bir şey. Birisi U S B disk, Orta Doğu'da bir Amerikan üstünde oldu bu. Yine kurumsal olmayan bir cihaz. Kendisine bağlanan diskleri vesaire kontrol edemeyen farklı bir işletim sistemi yine. Kurumsal olmayan bir cihaza bağlanan bir U S B diskle beraber o U S B, o bilgisayardan yurt dışındaki bir sunucuya remote access şey oluşturuldu ve bütün bilgiler uçmaya başladı. WikiLeaks'i biliyorsunuz.
WikiLeaks herhalde Amerikan tarihinin en büyük skandallarından biriydi. WikiLeaks esasında bir kullanıcının bir bilgisayar başında oturup otantike olmadan bilgileri transfer etmesiyle başladı. üç nokta sekiz milyon vergi beyanı çalındı. Çalınan bir hard diskte işte altı yüz bin tane, beş yüz elli bin tane vatandaşın bilgisi vardı vesaire. Kurumsal olmayan bir cihaz, kurumsal olmayan bir işletim sistemi kullanıyorsanız özellikle kamuda bu riskleri alıyorsunuz. Ben şu slaytı çok seviyorum. Çünkü güvenlik tarafında artık eski trend yok veya eski yaklaşım yok. Siz network'ünüzü ne kadar korursanız koruyun, artık o bin dört yüzlerdeki kale savunması mantığından farklı bir mantığa gitmemiz lazım. Çünkü bir cihazın kaybı esasında bütün network'ünüzdeki cihazların kaybı demek. Geçenlerde bir KOBİ müşterisi, esasında komiğime gittiği için anlatıyorum. Yani bu Ankara ve kamu müşterileri için böyle bir örnek yok ama. E, ziyarete gittim Antalya'da. Bana şey diyordu. Benim yapım çok güvenli çünkü ben wireless network'üme kimseyi sokmuyorum. Sadece çalışanlar giriyor. Guest network'ü vermiyorum. İzin vermiyorum. Hiç kimse benim network'üme giremez. Ben ona şöyle bir cevap verdim. Süper yapmışsınız, tebrik ederim. Ama kapıdan girerken buraya bana kimse bir şey sormadı. Ben Ahmet Bey'e geldim diye girdim. Kimse kimseyi aramadı ve geldim bilgisayarımına oturdum. İstediğiniz kadar wireless network'ünüze kimseyi sokmayın. Ben binaya giriyorum. Veya sizin kullanıcılarınız mobil cihazlarını alıp akşamları dışarı çıkıyor mu? Çıkıyor. E, şu anki yapı şu. Tek mobil cihaz veya tek laptop da olabilir. Bunun çalınması, biraz evvel örneklerinde bahsettim, Amerika'dan bahsettim hatta. Esasında baktığınızda bütün yapınızın gitmesi demek. WikiLeaks'ler böyle çıktı. İşte e, Lockheed Martin'in hacklenmesi böyle çıktı vesaire. Ve şu çok iddialı bir argüman ama gerçek bir argüman. Dünyada esasında iki tip firma var, iki tip kurum var. Hacklenen ve hacklendiğini bilen, hacklenen ve hacklendiğini bilmeyen. Var olduğumuz dünya bu. Wall Street Journal. Pardon. A B D Başkanlık Kampanyası. J P Morgan, Lockheed Martin. Dünyanın en büyük silah projesi F otuz beş hacklendi. F otuz beşin bir sürü bilgisi sızdı. Rusya ve Çin'e. Aramco, Orta Doğu'nun en zengin firması, petrol firması. İran'daki nükleer reaktör. Eskiden siber saldırı vardı, siber riskler vardı vesaire. Bugün siber ajanlıktan bahsediyoruz, siber savaştan bahsediyoruz. İsrail ve Amerika, tabii bu her zaman tartışılıyor, politik bir şey ama yani şu anda herkesin en azından kabul ettiği İran'ın nükleer santrallerine üzerinde bir tane donanım üreticisinin, Siemens'in diyelim, hatta Siemens'in bir yazılımını hackleyerek girdi.
Ve reaktörde iki bin beş yüz tane şeyi, refüj ne deniyordu hatırlamıyorum, çok emin değilim. iki bin beş yüz tanesini tek seferde şey yapabildi. R S A, bundan çarpıcısı olamaz herhalde. Hepimizin güvenlik firması dediğimiz firma kendisi hacklendi ve Lockheed Martin'le beraber hacklendiler. Facebook hacklendi, Google hacklendi, Apple hacklendi, Microsoft hacklendi. Oraya yazmadım. Kör göze sokmayayım diye burada söyleyeyim. Microsoft da hacklendi. Çünkü biraz evvel bahsettiğim sebepten. Siz bütün domaininizi koruyabilirsiniz, bütün yapınızı koruyabilirsiniz. Rakibin ismini vermek istemiyorum ama bir tane A'la başlayan işletim sistemine sahip bir tane cihazınız varsa tek cihazın hacklenmesi sizin bütün network'ünüzü getirebiliyor. Yani şu örneği vereyim. Geçen sene Target'ı biliyor musunuzdur? Amerika'nın en büyük finans kurumlarından biri. Geçen sene beş nokta beş milyar dolar tazminat ödedi. beş nokta beş milyar dolar kullanıcılarına. Target nasıl hacklendi biliyor musunuz? Onun hikayesi inanılmaz çarpıcı. Yani bizim Türkiye'de belki I T'ye en fazla yatırım yapan finans kurumu Garanti Bankası'dır veya diğer bankalardır. Benim bildiğim Garanti Bankası şey olmasın. Garanti Bankası'nın yirmi otuz katı kadar B T'ye yatırım yapıyor. Bilgi teknolojilerine yatırım yapıyor Target. Nasıl hacklendi? Dünyanın en korunan firmalarından biri. Domainlerinde bir tane klima bakımı yapan firma var. Klima yapan bakımı firmanın bir tane tableti var. O tablet için bir tane domain account yaratılmış. O tablet hacklendi. beş nokta beş milyar dolar. En zayıf halka kadar güçlüsünüz. Bence güvenlikteki en önemli mesaj bu. En zayıf halka kadar güçlüsünüz. Ee, Windows sekizde bir sürü özellik getirdik. BitLocker, güvenli açılış, bunların hepsi vardı. Ee, bunların detaylarına girmeyeyim, vakit kaybetmeyelim ama zaten biz şu anda güvenlik tarafında inanılmaz iyi bir yerdeyiz. Ama güvenlik oyunu her zaman bir sıfır mağlup başladığınız bir oyundur. Kim olursanız olun. Bizim gibi bir firmaysanız bir sıfır başlarsınız, bazı rakiplerimiz üç sıfırdan başlıyor, dört sıfırdan başlıyor ama güvenlikte her zaman karşı taraf sizden çok daha hızlı hareket eder. O yüzden üzerine çok inşa etmeniz lazım. Biz de Windows on'la esasında göreceksiniz birazdan Onur Bey'in mesajlarını. İnanılmaz bir hikayeyle geliyoruz karşınıza. Son olarak mesajım mobil uygulamalar. Cihazdan bahsettim, güvenlikten bahsettim. Bunlar hep mobilitenin risk tarafları, fayda ta- şey tarafları. Güvenli bir yapının oluşturulması, riski azaltma. Ama mobiliteden katma değer istiyorsanız sizin uygulamalarınızı güncellemeniz lazım. Önemli olan uygulama. Doğru kurumsal uygulamalarla gerçek çözümü oluşturma. Modernize edilmesinde hangi soruları sormamız lazım? Buraları da hızlı geçeyim, üzerinden geçeyim prezentasyonda. Modern cihazların faydalarından nasıl yararlanabilirim? Bir tablet için, bir telefon için bir kurumsal uygulama geliştiriyorsanız, bu dokunmatik mi olacak, klavyeyle vesaireyle mi kullanacak? Bu cihazda birçok sensör var. Bu sensörleri kullanıp başka bilgiler oluşturacak mı? Bir sürü bilgi topluyor bu cihazlar. Bu bilgileri veri topluyor. Bu verileri anında bilgiye çevirecek. Bu soruları sormanız lazım.
Kurumsal datayı nasıl koruyacağım? Ufacık bir telefon. İşte dört inçlik, üç inçlik bir telefon veya altı inç, yedi inçlik bir tablet. Bu tablet çalınırsa bunun içindeki datalar ne olacak? Kurumsal dataları ben nasıl ayrıştıracağım? Veya bireysel data var. Ben bireysel datayı cihazı geri verdiğimde şirketten ayrılırsa, kurumdan ayrılırsa o bireysel datayı silmeden kurumsal datayı nasıl koruyacağım? Vesaire. Bunların hepsi sorular. Yeni araçlar, yeni programlama dilleri gerekiyor mu? Bütün ekran çözünürlüklerinde bir uygulama geliştirdiniz. Mesela Windows onun en güzel hikayesi. Biraz Onur'dan rol çalayım esasında. Tamer Bey ne dedi? Sensörden başlayıp telefondan, tabletten, tabletten, Xbox'tan, laptop'tan, desktop'tan. Tek uygulama modeli. Çünkü tek işletim sistemi bazı. Tamer Bey o örneği anlatmadı. Şöyle bir senaryo var mesela Windows on'la beraber gelecek. Siz taksidesiniz, telefonunuzda bir FIFA oynuyorsunuz, FIFA iki bin on beş oynuyorsunuz. Telefonunuzda durdurdunuz, eve gittiniz, Xbox'ınızı açtınız, Xbox'ta kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Sizden böyle uygulamalar, modern uygulamalar. Bir kamu uygulamasını düşünün. E, bir sağ adli kolluk kuvveti sahada olan tabletiyle veya telefonuyla bunu yapıyor ama kurumuna geldiğinde veya merkezine geldiğinde, burası neresiyse desktop'ında, laptop'unda buna devam ediyor. Bu uygulamaları nasıl geliştireceğiz? İş süreçlerinizi değiştirmekten bahsediyoruz. Mobilitenin en önemli avantajı, eğer iş sürecini değer, değiştirip fayda sağlarsanız, iş süreçlerinizi var olan yapıyı bozmadan nasıl sağlayacaksınız ve her zaman bir çözümde bakarken maliyet analizinde bugünkü maliyetler ve uzun dönem maliyetleri incelemeniz lazım. Mobilite dönüşümü için çalışanlarınız, çalışanlarınız mobil iken kurumunuza ne katkı sağlayacak? Çalışanlarınız sadece bu cihazları bir oyuncak olarak kullanmayacak. Bu birinci soru. Uygulamalar, uygulamalarınızı mobil, nasıl mobilize edeceksiniz? Verilerinizden bilgiye nasıl ulaşacaksınız? Güvenlik ve yönetim en önemli konu baktığınızda ve iş için, ihtiyacınız için uygun olan cihazlar nedir? Çok yakın zamanda hayatımıza ne girecek? Zaten şey yaptım. Windows on. otuz Eylül'de biz sadece Windows onun kurumsal özelliklerini duyduk. Bugün Onur Bey'den son kullanıcı özelliklerini çok fazla duymayacaksınız. Çünkü o özellikleri daha açıklamadık. Ve sadece şu anda desktop, laptop deneyimini duyurduk. Yani bir tabletteki, telefondaki deneyimle onlar esasında gelecek senenin başlarında duyuracağız. Onlar hakkında bilgi alacaksınız. Windows'un biz kurumsal mobilite için en ideal çözüm olduğunu düşünüyoruz. Var olan yapılarınızda olduğu gibi güvenli ve yönetilebilir bir yapı olduğunu inanıyoruz. Farklı cihazlar için ortak platform, bu Microsoft'un uzun dönemdir hedeflediği, üzerinde çalıştığı bir şeydi ve Windows on'la son noktaya geliyoruz. Diyoruz ki şurada göreceğiniz sizin bütün cihazlar için, bunları tek tek detaylı anlatacağız. Tek işletim sistemi, tek uygulama mağazası, tek uygulama yapısı, tek yönetim protokolü, tek güvenlik protokolü. Her şey tek.
Tanıdık araçlar ve çözümler, zaten yıllardır kurumsal yapılarınızda Microsoft Windows kullanıyorsunuz. Bunu ileri taşımak ve sürekli inovasyon, yine Onur Bey bahsedecek. Bundan sonra Windows'un gelişimi çok daha sık ve sürekli bir yapıya geçecek. Artık devamlı bizim özellikle X P'de yaşadığımız, yıllarca insanların X P kullandığı ve bu arada X P de bir güvenlik riski şu anda kendi yapılarınızda kullanıyorsunuz. Çünkü artık desteklenmeyen bir işletim sistemi. O bahsettiğim riskler, rakibimizden bahsettim, işte farklı rakip platformlardan bahsettim ama aynısı X P için de geçerli. Çok açık olayım. Çünkü biz desteklemiyoruz artık ve on sene öncenin teknolojisi baktığınızda. Sürekli inovasyonla bu yapıyı nasıl sürdüreceğiz? Esasında mobilite yolculuğu çoktan başladı. Bu yolculukta önde ve hızlı olmanız için biz sizlerle beraber çalışmak istiyoruz. Biz sizlerle Microsoft olarak sadece cihaz donanım konuşmak istemiyoruz. Bizim sizle konuşmak istediğimiz şey çözüm. Proseslerinizi nasıl değiştirebiliriz, süreçlerinizi nasıl değiştirebiliriz, hangi mobil uygulamalarla beraber neler yapabiliriz, bunları konuşmak. Bugün dördüncü sunumda, dediğim gibi ikinci sunum benden sonra hemen Onur Bey Windows onu anlatacak sizlere. Aradan sonra bütün bu cihazlara geçeceğiz. Bu cihazları incelemeniz, bu sunumu kesinlikle dinlemenizi tavsiye ederim Windows on'la beraber. Hiç tahmin etmediğiniz cihazlar göreceksiniz. Zaten arada da şu masayı gezebilirsiniz. Sadece var olan cihazlarımızın çok küçük bir grubunu getirdik ama işte en ucuz telefondan daha böyle sekiz inç tabletlere, ikisi bir arada cihazlara ve premium cihazlara kadar çok şık premium cihazlar da var. Farklı donanım üreticilerinin farklı cihazlarını görebileceksiniz. Ondan sonraki sunumda kamudan örnekler vereceğiz. Kamuda mobiliteyi hiç cihaz anlatmadan ne tür uygulamalar yapıldı, bu uygulamalarla neler değişti, onlardan bahsedeceğiz. Beşinci ve altıncı sunumlarımızda güvenlik tarafında. Gerçekten kurumsal güvenliği nasıl sağlarız? Güvenlik tarafı çünkü bizce Microsoft olarak en önemli şey. Mobilite çok iyi bir trend, geleceğe taşıyacak bizi ama geleceğe taşırken de batırmaması gerekiyor. O yüzden en majör nokta bu. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, umarım verimli bir gün olur ve sözü Onur Bey'e devrediyorum.